Varmış bir yokmuş eski günlerde. Tatlı bir kız yaşarmış boğaz içinde. İşte bir sabah erken masal böyle başlamış. Delikanlı genç kıza iskelede rastlamış. Bakışmışlar göz göze, gören kimse olmamış. Fakat denizde dalga oynamaya başlamış. Delikanlı yaklaşmış, ne kadar güzelsiniz. Güzel kız uzaklaşmış.
Fakat siz de kimsiniz?
Ben bir erkek meleğim, bırak yanına geleyim. Elimi hiç sürmeden gözlerinle seveyim.
Olamaz, hayır hayır, annem çok kızar buna. Beni kenara ayır, git takıl şuna buna. Şayet beni istersen bize yolla anneni. Söz veriyorum sana, olacağım gelin.
Varmış bir yokmuş eski günlerde. Boralo diye bir çocuk yaşarmış Minecraft evreninde. İşte bir öğle saati masal böyle başlamış. TRMC Boralo'ya iskelede rastlamış. Bakışmışlar göz göze, bir tek Bobby görmüş. Fakat denizde dalga oynamaya başlamış. TRMC yaklaşmış. Ne kadar güzelsiniz. Boralo uzaklaşmış. Fakat siz de kimsiniz? Ben bir erkek meleğim. Bırak yanına geleyim. Elimi hiç sürmeden gözlerinle seveyim. Olamaz, hayır hayır. Bobby çok kızar buna. Beni kenara ayır. Git takıl şuna buna. Şayet beni istersen bize yolla beni. Söz veriyorum sana, olacağım gelinin.